Recep Tayyip Erdoğan'a Abdülhamit Han kaderi yazanlar büyük bir hesap hatası yaptılar. Çünkü Tayyip Erdoğan çöküşün değil, yükselişin lideriydi. Onlar kazdıkları kuyulara düştüler, onu durdurmak isteyenler güç kaybettiler. Şimdi bizim üzerimize düşen en büyük görev küresel saldırıların ve içerideki ihanetlerin hedefi olan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok güçlü destek olmaktır. Kardeşlerim, bu mücadelenin anlamı olmak ya da olmamaktır. Diz çökmek ya da ayağa kalkmaktır. Türkiye bu dönemi ya güçlenerek atlatacak ya da bağımsızlığından taviz vermek zorunda kalacaktır. İşte bu yüzden bu millet cesur, kararlı, inançlı Recep Tayyip Erdoğan gibi bir liderle yürümek zorundadır.